Ordu'nun meşhur Mıdı restoranı ve iskelesinin bulunduğu yerdeyiz. Burada bildiğiniz gibi yıllar önce bir tarihi iskelemiz vardı. Hatta iki taneydi bu iskele. İnsanlar gelir bu iskeleden balıklarını alır, evlerine götürürdü. Bolca da balık çıkardı. Yapacağımız işlem burada görüyorsunuz. Tek tek çektiniz. Kamuoyu da hep soruyor bura ne olacak şeklinde. Ordu insanımız merak ediyor. Bu iskeleyi böyle harabe şehrin ortasında bırakacak halimiz yoktu. Şehrinin bu iskelesini, hafızasını yenilememiz gerekiyordu. Netice itibariyle kolonlar yıkılmış. Kendi başına yıkılacak konuma gelmiş. Bunun bu mezbelelikten kurtulması ve iskelenin yenilenmesi ihtiyacı doğdu. Biz de belediye olarak buna kayıtsız kalamazdık. İskeleyi yenileme doğrultusunda harekete geçtik ve şu anda o iskelemize kavuşacağız. Ordunun hafızasını canlandırmaya çalışacağız. Şehir kimliğine yakışır bir iskele yapacağız. İnşallah ilimiz için güzel bir görüntüye kavuştururuz. Güzel, nezih bir iskelemize kavuşuruz. O eski günlerimize tekrar döneriz.